Ne diyorsunuz? Orçun mu yazmış bunu? Tamam. Tamam. Siz hiç merak etmeyin. Ben yapacağımı biliyorum. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim.
Ne oldu Gönül?
Ne olacak? İnternet bundan sonra yok Orçun'a. Cep telefonunu da alıyoruz elinden. Orçun, gelir misin bir dakika buraya?
Ya bir sakin olur musun hayatım? Allah aşkına bir dakika dur, ne oluyor ya?
Sakin falan olamam ben. Bir dakika.
Ne oldu anne?
Ne oldu anne? Cep telefonun nerede?
Burada.
Hı, ver onu bana. Tuna interneti kapa. yirmi dört saat telefon yok sana. Merve'ye de söyle sakın, sakın cep telefonunu Orçun'a vermesin ha. Onunkini de alırım. Ay senin yüzünden Lara'nın annesiyle birbirimize gireceğiz oğlum.
Beton.
Haluk amca durum çok kötü. Her şeyimi elimden aldılar. Cep telefonu yok, internet yok. Lara ile iletişimim kesik.
E al benimkini kullan.
Ya olmaz. Lara'nın başı belaya girer.
E ne yapacaksın peki?
Mektup yazacağız.
Yazacağız derken kim yazacak?
Senle ben.
Ben aşk mektubu yazacağım.
Evet.
Ana. Emin misin?
Evet.
Ha. Şimdi başlayalım yazmaya.
Ee, bilgisayarda yazsam, print out alsam.
Oğlum ne printi? Aşk mektubu yazıyorsun diyorum. Kağıda yazacaksın. Sonra parfümünü sıkacaksın ki mektup sen kok. Anladın mı?
Ya uzun süredir elle yazmadım Haluk amca.
İşte bak bu akıllı telefonlar sadece aklınızı almıyor. Yazma yeteneğinizi de ortadan kaldırıyor. Hayır, zorla kendini yazacaksın.
İyi, tamam.
Oh.
Daha başlayamadık bile Haluk amca.
Dur dur bir başlasak yani gerisi gelecek ama o başlangıç önemlidir böyle yani. Vurucu bir başlangıç gerekir. O yüzden dur. O yüzden iyi düşünmek lazım dur. Hmm.
Gülümseyerek bana bitmesin derdik bu yol, nasıl o yolda.
Hah buldum buldum. Yaz.
Sana uzaktan bakarken
Canım sevgilim.
şarkılar
Olur değil mi?
Ee, olur herhalde ya. Benim bu konuda hiçbir fikrim yok Haluk amca. Hayatımdaki ilk aşk mektubu.
Canım sevgilim yani.
Göz göze geldik ama
Canım sevgilim. Virgül. Canım sevgilim virgül yaptım. Virgül yazdım. Yaz. Servi revanım.
O ne ya?
Sevgilim.
Akşamları beklerdim.
Nazlı Ceylanım.
Sen okuldan dönerken
Seni her düşündüğümde yüreğim kederle boğuluyor.
evinizin
Yüreğim hiç böyle kederle boğulmamıştı.
şarkılar
Öylesine üzülmemiş, gecenin karanlığında kaybolmamıştım.
gülümseyerek bana
Senden ayrı olduğumda, gözlerim gözlerine değmediğinde sanki benim için her saniye bin yıl.
bitmesin derdik bu yol ıslanırken beraberken bitmesin derdik bu yol
Sana ulaşamadığım her anda şarkılar koşuyor yardımıma.
ıslanırken gündüzdü seninle
Dinlediğim her şarkıda seni buluyorum sevgilim.
Ya Haluk amca biraz yavaş yetişemiyor.
Oğlum bölme. Hazır tam böyle gaza gelmişim, böyle ilham gelmiş. Sen yaz, yaz. Mektubuma son verirken şu anda dinlediğim şarkıdan birkaç dizeyle veda etmek istiyorum sana.
Derdik bu yol
El ele yürürdük evinizin yoluna. Şarkılar fısıldardın gülümseyerek bana.
ikimiz
Bitmesin derdik bu yol yağmurda ıslanırken.
bitmesin derdik bu yol ıslanırken
Geceler bile gündüzdü ikimiz beraberken.
beraberken.
Seni çok seviyorum ve her zaman seveceğim. Mektubunu bekliyorum. Biricik aşkın Orçun. Nokta.
Ya İnşallah Lara okuduklarını anlar. Çünkü ben yazdıklarından hiçbir şey anlamadım.
Anlar anlar. Şimdi onu bir zarfa koy. Zarfın var mı?
Yok.
Oğlum sende hiçbir şeyin yok.
Sevgilim, melek yüzlüm, Nazlı Ceylan. Yokluğun beni derbeder ediyor. Daha önce böyle bir kederle boğulmamıştı yüreğim. Böylesine üzülmemiş. Makas ne alaka?
Oğlum zarfı dörde böleceğiz. Ondan sonra onu iyice katlayacağız böyle. Hani küçücük olacak. Böyle gizli aşk mektubu, böyle gizli mektup. Böyle avucunun içine sığacak, anladın mı ha? Böyle. Sonra parfüm de sıkacaksın ki sen o. Anladın mı?
Anladım Haluk amca.
Ha, güzel, getir onu.
Aslında bir iki tane de böyle gözyaşı böyle anlatmak lazım. Burada böyle. Bunlar da benim gözyaşlarım. Onu bir dahakinde artık.
Gönül, şey Meltem aradı da hani eğer diyor isterseniz hani akşam diyor hep beraber bir yere mi gitsek diyor.
Yok Tuna, çocukları bırakmayalım şimdi.
Hayatım kocaman oldular artık ya. <laughs> Tek başına çalışırlar onlar.
Aa, neredeydin sen? Ben seni odanda zannediyordum.
Haluk amcalardaydım.
Hadi şimdi odana.
Tamam tamam.
Ne tarafa gidiyorsun?
Ya bir şey soracağım Merve'ye ya. Allah Allah.
Bak, bak, bak. Bak, görüyor musun halleri, tavırları?
Gel.
Al bunu Lara'ya ver.
Bu ne?
Mektup.
Niye bu kadar küçük?
Gizli mektup kızım. Kimsenin görmemesi lazım avucuğun içine sığsın diye.
Tamam, veririm.